Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Mafya Adamı 2 oynuyoruz. Daha çok bu tarz oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Oyun böyle işte çöp adam oyunu, Crack Ok diyelim. Yani ben bunu eskiden çok oynuyordum. Şimdi ben tabi videoyu hemen geçmek istiyorum. Evet, yes. Şimdi biz buradayız. Şimdi bu Kiro. Ben Kiro yani çok seviyordum arkadaşlar. Buradan da bir sürü motorlu adam geliyor. Bayağı geliyor motorlu adam. Ben Cash seçiyordum. Q ve seç. Şimdi gençler, adamlar ilk şuradan bir tane geliyordu. Bir tane şurada. Şunu da öldük, şunu da öldük. Nerede abi, şu fare oynatamıyorum. Ama yalnız beni acayip ve Şurada yaşıyormuş. Aa ya öl öl öl. Şu. Aa nasıl kaybettim. Tekrar abi. Abi. Orada konuşamadım bir an. Şeye ver değiştim, oraya basıyorum sanıyorum. Mersi. Ve hadi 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 hadi. Evet. Of, yaptım. Yaptım. Orada bir an konuşamadım. Neyse ya, şimdi beni falan bir şey diyordu. Roketi attılar bize ve biz kaçtık. Şimdi ben buradayım. Ne yapacağım? Şimdi orada adam var. Öldürdük. Evet. Evet. Konuşalım. Ne diyelim bir kere de ya, izleyelim. Yani ben anlamıyorum ya, anlamıyorum. Yok. Biz bu adamları öldüreceğiz. Aha, hepsini aldık. Şuradan çıktı. Başka ölmemiş. Evet. No, aşağı ineceğiz. Aşağıda da adamlar var herhalde. Evet, canımız çok az. Evet. Tamam abi. Geri nasıl geleceğiz? Dur bir dakika. O bir dakika ha. Tamam abi. Mermi değiştirelim. Aşağı ineceğiz. Yine burada evet. Şimdi tekneye bindik, gidiyoruz. Şimdi bizim kız yaralandı. Biz de yaralıyız. Canımız çok az. Neyse. Yes diyelim yani. Ya diyorlar sıkıcı oluyor. Hem de İngilizce yani anlamıyorum. Ok diyelim, şunları alalım. Almıyorsun. Neden almıyorsun? Şunu al bari. Tamam. Buraya gideceğiz. Şimdi ne yapacağız? Eve girelim.
Jungle aşağı iniyoruz. Burada bu yaralı ne yapacağız? Geri gel. Şimdi bu kız burada. Ne yapacağız biz burada? Onu söyleyin, yapalım biz de. Buraya gidelim ya, merak ettim. Evet. Train. Şimdi şu an ben hiçbir şey anlamıyorum oyundan. Hiçbir şey şu an, yani hiçbir şey anlamıyorum. Aa, motorumuz var, sürelim. Şimdi motor izi çıkacak. Aa bak, buralarda bir yerde adam olmalı. Ha, bunlar bizim ya. Ya buralarda bir yerde adam olması lazım da. Nereye gidelim? Buraya gidelim. Evet, evet, hadi. Hadi. Aksiyon istiyoruz ya, aksiyon ya. Ne yapacağım ben? Jungle şimdi buraya mı gideceğim? Evet. Burada ne yapacağım? Hala ya bir şey yapamıyorum ya. Ellerim kollarım bağlı yani. Ellerim kolum bağlı. Ne yapabilirim ben? Ne yapabilirim? Anca içeri girelim. Evet. Buradan ne yapacağım? Orijinal next public jungle diyelim. Aa, bir şey bastım. Yani geri gelmişim. Şimdi ne yapacağım ben, onu söyleyebilir misiniz? Yok. Yok abi, burada kaldı bu yani. Değil mi? Bu burada kaldı yani. Ne yapabilirim ki ben? Yapacağımı bilmiyorum. Ben bu oyunu bıraktım yani. Bu Mafya Adamı serilerinden devam edeceğim artık arkadaşlar. Neyse, hepinizi seviyorum. Bu arada Skype adresi açtım. Açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Skype'ımı eklersiniz. Neyse, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bence sıkıcı bir video oldu. Az ilk başları falan güzeldi. Belki başka orada kız karakter falan var. Onları da seçebiliriz. Neyse, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Güle.